Evet dostlar, merhabalar. Matrah düzenlemesinden sonra ikinci elin durumu ne olur diye bu sabah sizlere bir video attım. Ama videonun yorumlarına baktım. Daha ilk günden arkadaşlar, bayilere giden dostlar araçları çok bulamamışlar bu muafiyetten, indirimden, muafiyet demeyelim de indirimden yararlanacak araçları. İşte abi yüzde kırk beşlik dilime giren araçlar bayilerde yok diyorlar. Yani bu ilk günden arkadaşlar araçlar henüz e, belirlenmemiş olabilir, gelmemiş olabilir. Hemence kötü bir duruma yormayalım. Ama işte ben de korkularımı zaten sizlere iletmiştim. İnşallah bu araçlar binicilere gider, stokçulara gitmez demiştim zaten. Biliyorsunuz sabah izleyen, videoyu izleyen arkadaşlarımız bilir. Bugünden yarına hemen olumsuz düşünmeyin. Henüz bayiler e, bilançolarını hazırlıyordur. Hangi araçlar bu kapsama giriyor? Çünkü hepsi zaten girmiyor yüzde kırk beşlik dilime. Bir tek bazıları yüzde ellilik, bazıları da yüzde seksenlik dilime giriyor çünkü yani. O yüzden bu bilançoyu hazırlıyor olabilirler. Ama hani sizin düşündüğünüz gibi de olabilir. Çünkü biz bunu yaşadık yani. Sizin korkunuzu çok iyi anlıyorum. Çünkü bu yaşandı. Oldu. Bu indirim geldiği zaman hemence arabaları piyasadan toplayan insanlar oldu. Sonra da bu araçlar sarı sitelerde sıfır araçlar satıldı. Bence bunun çözümü buna mutlaka müdahale edilmesi gerekiyordu. Yani bu indirim geldiği zaman bu indirimle beraber, yapılan bu indirimle beraber bazı şartlar gelmeliydi. Bayilere, yani bu araçların kime satılacağıyla ilgili bir düzenleme de gelmeliydi bununla beraber. Ama bu yapılmadı tabii. Sadece indirim geldi. E bunun sonuçlarını da yaşayıp göreceğiz. Onunla ilgili bir düzenleme olmadığı için bu araçlar umalım ki binicilere gitsin. Umalım ki binicilere gitsin arkadaşlar. Hani bu şöyle dönüyor, bilirsiniz belki. Hepiniz şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bu marketler var ya, e, herkesin bildiği ulusal çapta marketler. Onların böyle indirim günleri oluyor. Belirli ürünler geliyor. E, sağ, sabah market kapılarını açıyor. Ürün bitti diyorlar. E kardeşim daha satış yapılmadı. Nasıl bitti? Çünkü içeride dönüyor.
Ha tabii bir de şunu da düzenleyelim. Arkadaşlar bu bir indirim değil, kalıcı Ö T V düzenlemesi. Yani onu da videonun içerisinde söylemiş olayım. Hani ağzımıza yer yapmış indirim diye. Aslında bu bir kalıcı Ö T V düzenlemesi. Yani şu içinde bulunduğumuz şey Ö T V dilimleri değişti. Çünkü dolar ve euronun, e, çok yükselmesiyle yüzde kırk beşlik Ö T V diliminde, çünkü bu araçların hepsi bize dolar veya euro ile giriyor. E, bunlar yüzde kırk beşte hiç araç kalmamıştı. Yeniden düzenlendi. Yani doğrusunu söyleyelim. Yani dilimiz bazen alışmış Ö T V indirimi diyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da hani kusura bakmayın. Doğrusu Ö T V dilimlerinin düzenlenmesi. Bu bir kalıcı Ö T V indirimi olsa bu bir süreli olur. Yani bir aylık, iki aylık kısa süreli bir indirim oluyor. Bu dilimde kalıcı. Bu düzenlenmeliydi zaten çünkü bu baremde yüzde kırk beşte araç kalmamıştı. Ve bu tekrar güncellendi. Öyle söyleyelim. Tekrar konumuza dönecek olursak hani dedik ya marketlerde, şimdi isim vermeyeyim yani, biliyorsunuz işte bu e, ulusal çaptaki marketlerde haftalık işte bazı ürünleri kampanyalı getiriyorlar. Market kapılarını açmadan o ürünlerin olmadığı söyleniyor. Çünkü iş içeride bitiyor. Market çalışanları hısmına, akrabasına o ürünleri satıyor. Şimdi peki burada da öyle bir sıkıntı mı olur abi? Bunu mu söylemek istiyorsun? Olabilir. Yani ne olur işte geçen sene yaşadığımız sorunlar neydi? Bayilerde inanılmaz bir araç satılıyordu. Ama vatandaş bu araçlara bir türlü ulaşamıyordu. Yani vatandaşa yok, bazı kişilere var. Bakın bunlar olursa hiçbir anlamı olmaz. Şimdi doğruları söyleyelim. Geçen bir gönderide söyledim ben artık. Yani artık abi konuşacağız. Bozulanlar bozulacak. Ama yazık ya. Vallahi yazık. Binici, binici mağdur yani. Binici mağdur. Bu ve bu mağdurluk çözülsün diye devlet bunları yaparken birileri bu işi ranta çevirirse gene eskide olduğu gibi e kardeşim biz de bunu söylemeyelim mi? Hemen videonun altına belli başlı kişiler gelip ağır hakaret. Ama biz de bunu söyleyeceğiz yani. E bu biniciye yansıyacaktı. E biniciye yansımazsa kim söyleyecek peki bunu? Yani o yüzden arkadaşlar umalım ki bunlar biniciye yansısın. Binici bu araçları alsın. Alsın ki binici bunları sıfır aracı alsın ki aracı ikinci ele düşsün. İkinci elde fiyatlar düşmüş olsun. Yani amacımız bu. Biz ikinci el videoları çeken bir kanalız. Biz ikinci elin artık düşmesini istiyoruz. İkinci elin düşmesi de bu sebeple mümkün olacak. Bu kişileri, bu kişiler sıfır alacak.
İkinci ele araçlara düşecek ve ikinci elde bir miktar gevşeme olacak. Bu bir başlangıç olacak belki de işte. Böyle böyle bir, bir süre ikinci elde rahatlama olacak. Temennimiz bu yönde. Bununla ilgili işte artık dedik ya zaten sık sık video atacağız. Ne oluyor diye piyasanın. Hani bugün hemen bu telaşa kapılmayın. Çünkü çokça arkadaşımız abi diyor bu Ö T V dilimine giren yüzde kırk beş Ö T V dilimine giren araçlar yok diyorlar. Hani arkadaşlar bunlar ilk gün. Henüz belki bayiler bu hesapları yapamamıştır. Yapıyordur. Birçok marka zaten ben paylaşıyorum. Birçok YouTube'da otomobil kanalında da paylaşılıyor bunlar. İşte her marka açıkladı. yüzde kırk beş Ö T V dilen araçlarını e, resmi sitelerinde paylaştılar. Giren araçlar. İşte Toyota'sı da paylaştı arkadaşlar. Volkswagen'i de paylaştı. Renault'su da paylaştı. Fiat'ı da paylaştı. O yüzden ha, araçlar derseniz araçlarda herhalde e, bu güncellemeye şu anda daha araçlar o yok demişsiniz. Onunla ilgili söylüyorum bunları. Onu birkaç gün içerisinde zaten ortaya çıkar. Dostlar, bunlarla alakalı konuşmak istedim bugün sizlerle. Yol videosu biliyorsunuz. Dertleşme videolarımız bizim meşhur. Bir de arkadaşlar sizlerden bu haftalık cumartesi günleri yayınlayacağım. Hani her cumartesi geleneksel halimize gelen, sizden gelen, hafta içinde videolara gelen yorumları bu hafta işte bu konuyla alakalı çok fazla video yaptık. Bu hafta mazur görün. Ee, yorum videosunu bu hafta yapamayacağım. Çünkü bu Ö T V e, dilimlerindeki indirimle alakalı videoları biraz ağırlık verdik. Çünkü sizlerden çokça istek bu konuda geliyor. Haftaya cumartesi artık sizden gelen videolara gelen yorumların okuyacağımız videoyu haftaya yapacağız. Arkadaşlar e, şimdilik söylemek istediklerim bunlardı. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.